Sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz tamlamalar. Tamlamalar dilimizde iki ana başlıkta inceleniyor. Bunlardan birincisi gördüğünüz gibi sıfat tamlaması, ikincisi ad tamlaması. Tamlamalarla ilgili bilmemiz gereken en önemli nokta şudur. Tamlamalarda iki önemli kavram. Birincisi tamlayan, ikincisi tamlanan. İster sıfat tamlaması olsun, ister isim tamlaması olsun, bir tamlamanın oluşumunda tamlayan ve tamlanan ilgisinin bulunması gerekiyor. Sıfat tamlamasında şu özelliği ifade etmemiz gerekiyor. Dilimizde kullanmış olduğumuz niteleme ve belirtme sıfatları bir isimle birlikte kullanıldıklarında sıfat tamlaması oluşturur. Örneğimizi inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi adam isim görevinde, onu ihtiyar sözcüğü nitelemiş, ihtiyar adam tamlayan ve tamlanan ilgisini kurarak bir sıfat tamlaması oluşturmuştur değerli arkadaşlar. İsim tamlaması veya ad tamlamasına gelince ad tamlamasının çeşitleri var. Hemen onları inceleyelim. Birinci ad tamlaması belirtili ad tamlaması. Değerli arkadaşlar, belirtili ad tamlamasında tamlayan ve tamlanan ilgisinin kurulmasının yanında hem tamlayanın hem de tamlananın ek alması gerekiyor. Tamlayan kısmında ın, in, un, ün, nın, nin, nun, nün gibi, tamlanan kısmında ise ı, i, u, ü, s, si ya da su, sü gibi ekler bulunmalıdır değerli arkadaşlar. Belirtili ad tamlamasında hem tamlayan hem tamlanan ek alacak. Örneğimizi inceleyelim. Bakın, ağaç, ağacın gövdesi derken tamlayan ve tamlanan ek aldı. Bu bir belirtili ad tamlaması. Diğer örneğimize baktığımızda çiçeklerin kokusu derken aynı şekilde tamlayan tamlanan ilgisi, bu bir belirtili ad tamlamasıdır. Burada değerli arkadaşlar önemli iki uyarımız var. Birincisi şu: Belirtili ad tamlamalarında tamlayan kısmında yer alan ın in ekinin yerine bazen durum eki den geçebilir arkadaşlar. Den eki tamlayan eki inin yerini alabilir. Hemen örneğimize bakalım. Konuklardan bazıları derken burada den eki konukların bazıları şeklinde kullanılacak ve den eki tamlayan eki ın in ekinin yerine kullanılmış. Bu özellikler önemli çünkü sınavlarda bu özelliklerle ilgili soruların birebir doğrudan sorulduğunu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, ikinci uyarımız birinci tekil ve birinci çoğul kişi zamirleriyle yapılan belirtili ad tamlaması söz konusu olduğunda burada tamlayan eki in, im şeklinde kullanılır. Yani ben, biz kişi zamirleri in ekini değil im ekini alır. Hemen örneğimize bakalım. Benim kitabım ya da bizim kitabımız şeklinde kullandığımızda arkadaşlar bakın burada şu iki söz grubunda bir isim tamlaması var mı? Evet var. Peki bu isim tamlamasının çeşidi ne değerli arkadaşlar? Belirtili isim tamlaması. Aynı şekilde bizim kitabımız şuradaki im tamlayan eki inin yerine geçti. Burada da yine belirtili ad tamlaması söz konusudur diyoruz değerli arkadaşlar. Bir başka tamlama, isim tamlaması çeşidimiz belirtisiz ad tamlaması. Değerli arkadaşlar, belirtisiz ad tamlamasında en önemli nokta şu: tamlayan kısmında herhangi bir ek yok. Fakat tamlanan kısmında gördüğünüz gibi I, I, U, Ü eklerinden birisi bulunur. Belirtisiz ad tamlamalarında sadece tamlanan bölümünde ek söz konusudur. Örneğimizi inceleyelim. Gece sözcüğü isim herhangi bir ek almamış. Lambası dediğimizde burada gördüğünüz gibi s, si eki söz konusu belirtisiz ad tamlaması.
Üçüncü olarak takısız ad tamlaması. Değerli arkadaşlar, takısız ad tamlamasında tamlayan ve tamlanan kısmında herhangi bir ek söz konusu değildir. Yani isim tamlaması olarak takısız ad tamlaması diyebilmemiz için tamlayan ve tamlanan ek almayacak. Ancak burada şu özelliği hemen vermemiz gerekiyor. Yani takısız ad tamlamalarını o zaman nasıl tanıyacağız? Takısız ad tamlamalarında tamlayan ve tamlanan ek almaz. Ancak tamlananın neyden yapıldığı veya tamlananın neye benzediği ifadeleri takısız ad tamlaması için geçerlidir. Örneklerimizi hemen inceleyelim. Bakın, ceket sözcüğü burada isim. Deri sözcüğü de isim. Gördüğünüz gibi tamlayan ve tamlanan kısmında ek yok. Her ikisi de isim. Peki ceket neyden yapılmış? Deriden. Deri ceket, işte arkadaşlar takısız isim tamlaması. Ya da aynı şekilde bakın, sandalye isim, tahta isim. Sandalye neden yapılmış? Tahtadan yapılmış. Tahta sandalye takısız isim tamlaması olarak kullanılıyor. Yine takısız isim tamlamasında tamlananın neye benzediği örneklerine bakalım. Asker sözcüğü isim, aslan sözcüğü isim değerli arkadaşlar. Her ikisi de ek almamış. Peki asker neye benzetiliyor? Aslana. Aslan gibi asker. Yanak isim, elma isim, elma yanak. Yanak neye benzetiliyor? Elmaya benzetiliyor. Elma yanak. Her ikisi de ek almamış ancak neye benzediğini ifade ediyor. Burada da bir takısız isim tamlaması söz konusu diyoruz. Değerli arkadaşlar, zincirleme isim tamlamasında dikkat etmemiz gereken en önemli özellik şudur. En az 3 ismin, bunu şuraya ifade edeyim. Zincirleme isim tamlamasında en az 3 isim tamlayan veya tamlanan ilgisi kurarak söz öbeği şeklinde kullanıldığında burada zincirleme isim tamlaması meydana gelir. Yani bir söz öbeğinin, bir tamlamanın zincirleme isim tamlaması olabilmesi için en az 3 ismin tamlayan, tamlanan ilgisi şeklinde kullanılması gerekiyor. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Bakın, Kamp ateşinin önü. Kamp sözcüğü isim değerli arkadaşlar. Ateş sözcüğü isim, ön sözcüğü isim. Dolayısıyla en az 3 isim bir araya geldi. Şurada gördüğünüz gibi tamlayan ve tamlanan ekleriyle ilgi kuruldu. Kamp ateşinin önü sözü bir zincirleme isim tamlaması. Diğer örneklerimizi inceleyelim. Deniz sözcüğü gördüğünüz gibi isim, kıyı ve güzellik sözcüğü isim, tamlayan, tamlanan eki ilgisiyle gördüğünüz gibi zincirleme isim tamlaması. Aynı şekilde Murat'ın askerlik hatıraları dediğimizde 3 isim bir araya geldi ve zincirleme isim tamlaması oluştu gördüğünüz gibi. Sevgili öğrenciler, isim tamlamasının çeşitleri üzerinde durduk. Şimdi burada isim tamlamalarıyla ilgili çok önemli özellikler var, önemli ayrıntılar var. Ve bu ayrıntılarla ilgili de YGS veya LYS'de geçmiş yıllarda ÖSS'de ciddi anlamda sorular sorulmakta. O nedenle isim tamlamalarıyla ilgili bu özellikleri, bu ayrıntıları şimdi teker teker inceleyeceğiz. Birinci olarak çok önemli bir nokta, ad tamlamalarında tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir değerli arkadaşlar. Bu özellik daha çok şiirsel metinlerde karşınıza çıkar. Hemen örneğimizi inceleyelim. Etrafı çitlerle çevreliydi bahçenin. Bakın, bahçe sözcüğü isim, nın nin ekini almış, tamlayan, tanımamı sağlıyor, nın nin ekini aldığı için tamlayan burada. Etraf ı derken tamlanan ı ekini almış. Ama gördüğünüz gibi etrafı bahçenin şeklinde kullanılmış. Burada tamlayan ile tamlanan yer değiştirmiş, belirtili ad tamlaması söz konusu. Bir başka önemli nokta, bir başka önemli ayrıntı değerli arkadaşlar. İsim tamlamalarında tamlayanın veya tamlayanla tamlananın arasına değişik türde sözcükler girebilir. Burası önemli. Hemen örneğimizi inceleyelim. Bakın, önce şu cümledeki isim tamlamasını belirleyelim. Adam, adamın teknesi. Yani burada değerli arkadaşlar nasıl bir tamlama var?
Belirtili ad tamlaması var. Bu belirtili ad tamlamasında şurası, şu bölüm tamlayan, şurası tamlanan. Şimdi buna göre bakın, tamlayan kısmında yer alan isim yaşlı sıfatını almış. Tamlanan kısmında teknesi sözcüğü de küçük bir sıfatını almış. Küçük sözcüğü niteleme, bir sözcüğü belirtme. Hem niteleme hem belirtme sıfatını almış. Burada değerli arkadaşlar, geçmiş yıllarda çıkan soru tiplerine baktığımızda bu özellikle ilgili şu tarzda soruların sorulduğunu görüyoruz. Mesela deniliyor ki aşağıdakilerin hangisinde tamlayanı sıfat tamlamasından oluşmuş bir isim tamlaması. Bakın, tamlayanı sıfat tamlamasından oluşmuş bir isim tamlaması. Yaşlı adamın teknesi dediğim zaman burada tamlayanı sıfat tamlamasından oluşmuş bir isim tamlaması görüyoruz. Yine şu şekilde sorulabilir. Tamlananı sıfat tamlamasından oluşan bir isim tamlaması. Adamın küçük bir teknesi dediğim zaman burada tamlananı sıfat tamlamasından oluşmuş bir belirtili isim tamlaması kullanılmıştır diyebiliriz. Ancak şu şekilde de soru sorulabilir. Aşağıdakilerden hangisinde hem tamlayanı hem tamlananı sıfat tamlaması şeklinde kullanılmış bir isim tamlaması? Bakın, yaşlı adamın tamlayan sıfat tamlaması, küçük bir teknesi tamlanan sıfat tamlaması şeklinde kullanılmıştır diyoruz değerli arkadaşlar. Çok önemli özelliklerden birisi de şu. Bazen bazı cümlelerde tamlayan veya tamlanan kullanılmayabilir. Bu durumda tamlayan düşebilir. Örneğimizi inceleyelim. Amcası dün ameliyat olmuş. Şimdi burada amca isim, amcası tamlanan eki almış değerli arkadaşlar. Şuradaki amca sözcüğü tamlanandır. Ancak gördüğünüz gibi cümlenin içerisinde tamlayan olarak kullanılabilecek, yani onun amcası şeklinde kullanabileceğimiz bir sözcük kullanılmamıştır. Dolayısıyla bu cümlede gördüğünüz gibi tamlayan düşmüş, tamlanan kullanılmış. Bir başka örneğimiz hemen altında. Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım. Burada iyiliğini Sözcüğü tamlanandır. Ancak tamlayan olarak kullanılması gereken senin veya onun iyiliğini şeklinde kullanılabilecek, yani tamlayan olarak kullanılabilecek sözcükler bu cümlede yoktur. Diğer örneğimize bakalım. Köyümüz sözcüğü yine tamlanan olarak kullanılmış. Tamlayan kısmında yer alması gereken bizim sözcüğü kullanılmamış. Bizim köyümüz şeklinde olması gerekirken burada tamlayan düşmüş arkadaşlar. Dolayısıyla bazı cümlelerde tamlayan veya tamlanandan birisi kullanılmayabilir. Şimdi burada arkadaşlar şu uyarıyı, şu ayrıntıyı hemen size anlatmak istiyorum. Bu tür cümlelerde örneğin dayısı dün buraya gelmiş şeklinde cümlemizi kullandık. Bu tür cümlelerde dense ki bir isim tamlaması var mıdır? Bu tür cümlelerde isim tamlaması yoktur arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi dayısı sözcüğü biraz önceki örneklerde de izah ettiğimiz gibi tamlanan olarak kullanılmıştır. Ancak bu cümlede isim tamlamasını oluşturan önemli ögelerden birisi tamlayan kullanılmamıştır. Dolayısıyla tamlayan tamlanan ilgisi sağlanmadığından bu tür cümlelerde isim tamlaması vardır diyemiyoruz. Ancak bunun soru tipi arkadaşlar şu şekilde gelir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması vardır yoktur şeklinde sorularla muhatap olabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması vardır yoktur şeklindeki cümlelerle ilgili örneklerimizi inceledik. Şimdi tamlananı düşmüş isim tamlamalarıyla ilgili örneklerimize bakalım. Şöyle bir cümle yazmak istiyorum.
Bu kitap kimin? Cevap veriyorum. Bu kitap Naci'nin. Değerli arkadaşlar, birinci cümlemize baktığımızda kimin sözcüğü şu haliyle kullanılmış ve burada in ekini almış. Kimin sözcüğü tamlayan olarak kullanılmış. Bu cümlede kitabı şeklinde, kimin kitabı şeklinde kullanılması gerekiyor. Ancak gördüğünüz gibi bu cümlede tamlanan yok. Yani yukarıdaki cümlede tamlananı düşmüş bir isim tamlaması söz konusu. Aynı şekilde bakın, devam ediyorum. Bu kitap Naci'nin. Naci'nin sözcüğü nın nin ekini aldı ve tamlayan görevinde kullanıldı. Bu cümle tamlayanlı bir cümle. Yani tamlama olarak kullanılan sözcükte tamlayan kullanılmış. Aslında Naci'nin kitabı demek, yine gördüğünüz gibi burada da tamlanan kullanılmamış. Yani örnek olarak vermiş olduğumuz bu iki cümlede de tamlayanları kullanılmış ancak tamlananları düşmüş bir isim tamlaması söz konusudur bu örneklerde de. Bununla ilgili söyleyebileceğimiz şudur. Bazı cümlelerde tamlayan, bazı cümlelerde de tamlanan düşmüş olarak gelebilir değerli arkadaşlar.